K T Ü T V'den herkese merhaba. Ben Şevval Akay. Bugün K T Ü T V ekibi olarak ilki üniversitemizde gerçekleştirilecek olan UFEST'teyiz. Etkinliğin ilk günü TÜRKSAT Genel Müdürü Sayın Hüseyin Ertok ve P T T Genel Müdürü Sayın Hakan Gültekin konferanslarını verirken gazeteci Sayın Nasuhi Güngör ve klinik psikolog Sayın Esra Coşkun da söyleşilerini gerçekleştirecek.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın himayesinde gerçekleşen U F E S, bu festivalle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya açıkçası söylemek gerekirse öğrencileri bir araya getiren, onları kültür hayatımızda farklı etkinliklerle, Ulaştırma Bakanlığı'nın yapıp ettikleriyle bir araya getiren, ben bu tür etkinlikleri çok önemsiyorum. Çünkü e, bu çocuklar hani pek çok farklı şehirden gelmişler, burada eğitim alıyorlar ama eğitim hayatlarını zenginleştirebilmenin bir yolu da dışarıdan farklı katkılar sunabilmek onlarla. Ben şahsen onlarla buluşmaktan, onların enerjisinden çok mutluyum, çok faydalandım. E, bunları bence devamlı ve gelenek haline getirmek lazım. Yani bunun inşallah bu kaçıncısı bilmiyorum, olur beni bağışlayın ama e, otuzuncusu, kırkıncısı, ellincisi olsun ki her defasında üzerine koyarak gidelim. Çünkü her öğrenci için bunların her biri çok güzel kapılar.
Efendim, e, biraz önceki oturumda da bahsettiğiniz gibi yolculuk aslında bir insanın tekamül sürecinin devamıdır. Onunla birlikte aslında baktığımız zaman benim aklıma hemen Hamidiye Hicaz yolu geliyor. Orada hem bir umut hem de bir gözyaşı var. Yolculuk aslında sadece yolculuk etmek değil, değil mi?
Evet. Yolculuk aslında elbette çünkü yolculuk bir tercih, yolculuk bir meşakkat. Mesela haçla ilgili bir şey vardır. Yani e, yayan gidenin diğerlerinden daha üstün, daha çok sevap aldığına dair. Çünkü o meşakkati üstlenebilmek, geride bir şeyler bırakabilmek ama aynı zamanda bir yola çıkıp önünüze bir hedef koyabilmek. Ha, ne güzel bir ifade kullandınız. Tekamül, olgunlaşma, kemale erme. Ya bunlar hani biraz şuna da üzülüyorum ama bu tür e, ortamlar inşallah buna vesile olur. Mesela ben az önce konuşmamda tekamülü kullanamadım. Çünkü dedim ki genç çocuklar bunu anlarlar anlamazlar. Oysa kullanmak lazım. Bunları yerine oturtmak lazım. Yolculuk da belki de bu süreçlerin en güzeli, en anlamlısı.
Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı himayesinde gerçekleşen U F E S hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii üniversiteler bizim için heyecan verici yerler. Ee, Hem hatıralarımızın canlandığı hem de zihinsel olarak içinden çıkamadığımız yerler. O yüzden Trabzon'umuzda da e, KTÜ ile de birçok işbirliğimiz var. Bu anlamda da burada olmak bizim için çok mutluluk verici. Ulaştırma Bakanlığımız da tabii ki hem Karadeniz bölgesindeki üniversitelerimize, Türkiye genelindeki tüm üniversitelerimizde bu tarz festivaller yaparak hem öğrencilerimize katkıda bulunmaya çalışıyoruz hem de bakanlığımızı tanıtmak, onlara teknolojik gelişimlerindeki heyecanımızı paylaşmak istiyoruz gençlerimizle.
Efendim, bakanlığımız tarafından gerçekleşen böyle festivallerin farkındalık yaratma noktasında e, sizce e, kamuya ve öğrencilere açılma e, durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İleriye dönük sizce bu festivaller ne kazandıracak?
Ulaştırma Bakanlığımız çok büyük bir aile. Bunun içerisinde çok büyük projeler gerçekleştiriyoruz. Tabii yaptığımız projelerin birçoğu aslında teknik olarak mükemmel yapılar olmasına rağmen daha büyük, daha e, şeylerin altında kalıyor. Bunları anlatma fırsatı buluyoruz. Bu anlamda da öğrencilerimiz hem bakanlığımızın kurumlarını, kurumların içerisinde yapılan işleri tanımasına çok faydalı oluyor. Hem de devletimizin bu konuda yapmış olduğu, teknolojik hamlelerde yapmış olduğu yatırımları gençlerimiz öğrenmiş, bu konudaki heyecanlarını daha da arttırmış oluyorlar diye düşünüyoruz. Çünkü bu projelerimizin tamamı yarın onlara emanet olacak. Onlar bunun bir ucundan tutup taşımaya çalışacaklar. Bu bir bayrak yarışı. Hep bir şekilde bu arkadan gelen gençlerimizin bu konularda yetişip bu heyecanı almalarını istiyoruz. O yüzden de buralardayız ve olmaya devam edeceğiz.
Biz e, aslında gençlerimizin olduğu e, her türlü festivale ortamda bulmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. U-FEST Festivali de aslında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bağlı ilişkili kuruluşlarının yaptığı birçok devletimiz için, ülkemiz için yaptığı birçok hizmetin aslında gençlerimize daha iyi aktarılmasını sağlamak açısından çok önemli. Bugün işte P T T Genel Müdürü Hakan Bey ile birlikte hem P T T'nin hem TürkSat'ın aslında ülkemize neler yaptığını, ne kadar önemli hizmetler verdiğini, vatandaşımızın hayatına nasıl dokunduğunu bilfiil anlatmış olduk. Burada gençlerimizle birlikte bunu görebiliyor olmak, bunları anlatabiliyor olmak önemli. Ayrıca tabii ki biz e, TürkSat olarak bir teknoloji şirketiyiz. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden de e, bünyemizde çalışan arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte e, bilgi paylaşımında bulunmak, aslında buradan çıkan çıkabilecek yeni mühendislerin şirketimize dahil olmasıyla ilgili bilgilerle paylaşabilmek çok değerli.
Peki son fırlatılacak olan uydumuzla ilgili e, biraz detaylı bilgi verebilir misin?
Tabii ki. TürkSat altı A uydusu ülkemizin ilk yerli haberleşme uydusu. Haberleşme uyduları genelde ölçek olarak üç dört ton seviyelerinde büyük uydular ve oldukça komplike sistemlerden oluşuyorlar. TürkSat altı A uydusu da bizim ülkemizde, Türkiye'de tasarlanmış, geliştirilmiş, testlerinin tamamı yapılmış yerli haberleşme uydusu. Bu açıdan çok önemli bir uydu. Bizim için çok önemli bir proje. Üzerine büyük oranda yerlilik barındıran bir projeden bahsediyoruz. İşte tüm tasarım süreçleri, yazılım geliştirme süreçleri, uydu üzeri yazılım, yer sistemleri yazılımı, bunun üzerinde onlarca ekipmanın yerli olarak geliştirildiği bir uydudan bahsediyoruz. Çok önemli bir bilgi birikiminin oluşturulduğu, çok önemli sayıda mühendisin bu alanda yetiştirildiği ve yetiştirmede devam ettiği bir proje. E İnşallah şu anda uçuş modeli dediğimiz uzaya gönderilecek modelin, yani uydunun son testleri aşamasındayız. Testler bittikten sonra inşallah Haziran ayı içerisinde uydumuzu uzaya göndereceğiz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar.
E, Kendinizi tanıtabilir misiniz?
E, Doktor öğretim üyesi Veysel Atasoy, e, Kongre Merkezleri Koordinatörü olarak görev yapıyorum. Şu an A K M'de bulunduğu yerinde şu an birinci derece sorumlusuyum.
E, peki ilki bizim üniversitemizde gerçekleştirilen bu etkinlik hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, öncelikle teşekkür ederim. E, bu Festival konusunda biz e, aylardır e, ilgili arkadaşlarla beraber temas halindeydik. Çok öncelerde beraber planlaması yapılan bir etkinlikti. E, ancak çeşitli nedenlerden dolayı bugün açılışı oldu. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın alt kurumları olarak yapılan e, işleri burada tanıtma açısından ben güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Tabii e, planlama açısından e, biraz geciktiği için öğrenci açısından biraz sıkıntı var. Ama yine de güzel bir etkinlik oluyor. Ben e, gerek mekan gerekse buradaki sunumlar dolayısıyla çok mutluyum. Umarım arkadaşlar ya da diğer katılımcılar da katkı verirlerse çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Canan Ay Yıldız. P T T'de çalışıyorum. Pazarlama satış birimindeyim.
Peki e, bu yıl ilki üniversitemizde gerçekleşen U-FEST hakkında e, düşünceleriniz neler? Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, şöyle, e, KTÜ'nün bu projeye destek olması çok güzel. Bizim de burada bulunarak öğrencilerle buluşmamız çok güzel. Ee, öğrencileri bekliyoruz. Kargo indirimlerimizden e, faydalanmalarını istiyoruz.